Merhaba arkadaşlar. Bir önemli bir konu var yine. Arkadaşlar merak ediyor, öğrenciler merak ediyor. Hani siz de merak ediyorsunuzdur. Normalde üniversite sınav takvimi nasıl olacak? Geçen seneye baktığımızda e, iki, yani ikinci ayın on birinde, yani bugün e, bu yıla göre de değerlendirdiğimizde ayın on üçüne tekabül eden sürede e, başvuruların başlamış olması gerekiyordu. Şimdi iyi dinleyin. Bugün, yarın bir açıklama gelebilir. Pazartesi bir açıklama gelebilir. Nasıl bir açıklama gelebilir? Şimdi normalde T Y T'nin, A Y T'nin başvuruları yaklaşık bir ay sürerdi. Bu süreden sonra yaklaşık bir hafta ya da bir gün ya bir hafta sonra bir ya da iki günlük bir geç başvuru süreci başlardı. Fakat şu andaki durum ne? Herhangi bir açıklama yok. Belli ki bu biraz ertelenebilir. Tamam? Bunu unutmayın. Bakın, ertelenebilir. Peki bu başvuru süreci ertelenirse nasıl bir sonuç gelir önümüze? Bir, ne kadar süre erteleneceği önemli. Eğer bu ikinci ayda değil de üçüncü ayda kayıtlar alınırsa, yani başvurular kabul edilecek olursa sınavın ertelenme ihtimali var. Bak, belki ilk defa benden duyuyorsun. Sınavın ertelenme ihtimali var. Peki bu takvimde normal şartlarda beklenen nedir? Bakın takvimi açıyorum. Haziran ayına gidiyorum. Normal şartlarda sınav ayın on yedisi ya da on sekizinde yapılırdı. on yedisi cumartesi, on sekizi pazara tekabül ediyor, denk geliyor. Bu durumda bir hafta öteleyecek olsalar, ki olabilir, böyle bir alan var. Bu da bayramın öncesine denk geliyor. Yani Kurban Bayramı'nın öncesine denk geliyor cumartesi, pazar. Tamam mı? Çünkü bayramdan öncekine geliyor. Yani yirmi dört ve yirmi beşi bayram öncesi. Kurban Bayramı da diğer cumartesi pazara, yani Temmuz'un birine ikisine denk geliyor. Bu durumda görünen şu ki, tahminimdir. E, sınav ertelenirse normalde ben bir haftalık, iki haftalık bir erteleme beklerdim ama bu durumda ayın sekizine, yani sekiz Temmuz'a, on beş Temmuz'a bir ihtimal ertelenebilir. Neye göre söylüyorsun öğretmenim?
Bakın normal şartlarda başvuruların başlaması gereken tarih, yani ben geçen yıllardan hareketle söylüyorum bunu. Tamam. E, normalde on üçü olması lazım. on üçünde başlayıp yirmi haftası, yirmi yedi haftası, altı haftası, on üç haftası dediğimizde yani bir dahaki ayın on üçünde işi bitirmemiz gerekiyordu. Ya da ne bileyim yirmisinde en geç. Sonra da geç başvuruları açmaları gerekiyordu. Onu da yirmi yedi gibi düşünelim, Mart'ın sonu gibi. Bu durumda süreç bitmiş olacaktı. Şu anda eğer T Y T başvuruları önümüzdeki hafta başlamayacaksa, ki başlayamayacak. Başlayamayacak. Nereden biliyorum? Okullar kapalı. Okullar bir hafta daha kapalı olduğu için biz o durumda on üçünde kayıt alamayacağız. yirmisinde açılır, açılmaz, başlarlar mı bilmiyorum. Başlarlarsa bir hafta ötelenmiş oluruz. Orada da başlayamazsak bu zaman ne olacak bu sefer? Mart'a sarkacak bu. Mart'a sarktığında da bir aylık süre Mart'ta başvurdu, Nisan'da bitti. Süre çok daralacak. Süre çok daralacağı için, öğrenci sayısı fazla olduğu için sınavın ertelenmesini bekliyorum. ÖSYM'den beklentim budur. Şimdi diyebilirsiniz ki öğretmenim hani bunları niye düşünüyorsunuz? Bakın çok önemli bir felaket yaşadık. Evet, gerçekten herkes çok ciddi sıkıntılar yaşamakta. Ben bir eğitimci olarak eğitimle ilgili ülkeme faydalı olmaya, öğrencilerime faydalı olmaya çalışıyorum. O noktada önden tedbir almanızı söylüyorum. Ne yaptım? Daha önce bir video çektim. Dedim ki e, bu süreç böyle gitmez. İkinci dönem konularını iptal edin dedim. Tamam. İptal edilebilir. Tamam. Bunu unutmayın. Dedim, e, iptal edildi. Hemen bir gün sonrasına denk geldi. Şimdi müneccim değiliz. Gördük, yaşadık, size anlatıyoruz. Tecrübelerimiz var. Şimdi de söylüyorum. Sınav büyük oranda yaklaşık bir ay gibi bir süre ertelenebilir. Normalde bir ya da iki haftalık bir süre bekliyordum ama araya bayram girdiği için ve şu anda okullar açık olmadığı için bu süreç kayacak arkadaşlar. O noktada lütfen dikkatli olalım. Bu bağlamda D G S de kayar arkadaşım. Bakın biz normalde Haziran'ın ortası gibi ne yapardık? Sınavımızı yapardık. İşte bitirirdik. Sonra sonuçları beklerdik. Temmuz'da da D G S olurdu. Temmuz başı gibi. Bu sınavın en erken Temmuz başı ama makul olan Temmuz ikinci ya da üçüncü haftası gibi yapılmasını bekliyorum. Peki bir başka soru. Hocam okullar kapanacak mı? Okullar tatil edecek mi dedikodu var. Okullar tatil edilmeyecek. O hal bölgesi hariç. Niye bu kadar kesin konuşuyorsunuz? Çünkü Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer açıklama yaptı. Devamsızlıkları kaldırdık dedi. Bu gayri resmi anlamda okul tatilidir kıymetli arkadaşım. Yani sen okula gitmediğinde dahi ikinci dönemde yok yazılmayacağın için aslında okullar gayri resmi olarak açıklanmadan tatil edildi zaten. Hiç gitmesen yok yazılmayacaksın. Görüntü bu. Ama okullar kapatılmayacak. Okullar eğitim, öğretime devam edecek. Bu kesin. Allah'tan bir mani gelmez. Çok büyük bir sıkıntı olmazsa durum budur kıymetli arkadaşım. Yani iki tane temel soruna cevap verdim. Üçüncü sorun, onu da söyledim zaten, iptal edilmesi gereken kısım var diye. O da iptal edildi. Ha, bu arada iptalin nasıl bir artısı var? Bakın e, iptal öğrencilere yaklaşık çalışma anlamında bir ay kazandırdı. En az. Bunu matematiksel olarak ortaya koyabilirim. Konulara bakarsan, değerlendirirsen bunu görürsün. İnşallah bu video faydalı olmuştur. Herhangi bir sorun varsa lütfen yorum yaz. Tamam. Ee, ona göre de ben cevaplarımı vereyim. İnşallah sana yardımcı olabilmişimdir. Kıymetli velilerim, değerli öğrencilerim, İnşallah her şey güzelleşir, her şey kolaylaşır. Allah herkesin yardımcısı olsun. Eğitim çok önemli. O bağlamda her türlü soruya cevap vermek istiyorum. Kimsenin aklında bir soru kalsın istemiyorum. Kendinize ne olur iyi bakın. Huzurla, inşallah afiyetle vatanımız, milletimiz güzellikler içerisinde devam eder diye temenni ediyorum. Zor durumdayız. Allah hepimize yardım etsin.